Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Kürtlerin gündemi hakkında konuşmak
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilyareş nebêje sergulên so.
istiyorum. Bugün sosyal medyada baya bu olay hakkında konuşuldu. Fenerbahçe ve Amedspor karşı karşıya geldiler. Kadın takımları arkadaşlar. Fenerbahçe yaptığı hareket şudur. Amedspor'un logosunu kaldırıp Türk bayrağını koydular ve ismi kaldırıp misafir takım olarak takım olarak geçirdiler. Şaşırdım mı ben şahsen? Yok, şaşırmadım. Türk, Türk takımlarından beklediğimiz hareket. Afrin'de çocuklarımız katledilirken bu Fenerbahçe ve Beşiktaş, Galatasaray gibi takımlar bunlara alkış çekti. Öldürün Kürtleri, öldürün Kürtlerin çocuklarını diye Twitter'da paylaştılar. Kendileriyle gurur duydular. Oradaki siviller ölürken, Kürt siviller ölürken, oradaki çocuklar Türk askerleri tarafından öldürülürken bunlar bildiğin parti yaptı. Mutluluktan patladılar. Bazı arkadaşlar sürekli yani Kürt arkadaşlarımız bunun hakkında konuşuyor. Lütfen spor ve siyaset bir araya getirme, getirmeyin. Getirmeyin. Evet, Beşiktaşlıyım ama siyasetle alakam yok. Evet, Fenerliyim ama siyasetle alakam yok. Sizler bu ta- takımları desteklediğiniz zaman otomatik olarak halkınızın katline destek oluyorsunuz. Bizler bu halde ne yapmamız gerekiyor? Bunların maçını izlemememiz gerekiyor. Bunların elbiselerini almamamız gerekiyor. Çünkü bunların elbiselerini aldığımız zaman otomatik olarak otomatik olarak katil, katilleri destekleyen bir takıma destek olmuş oluruz. Maalesef bunu da fark ediyorum. Yüzlerce Kürt gencimiz gurur, gurur duyacak bir şekilde Fenerbahçe ya da Galatasaray üniformasını giyiyor. Sizler nasıl böyle bir şey yapabilirsiniz? Bu takımlar milletimizin katline destek olan takımlarlar. Orada bayraklarını nasıl böyle gurur duyacak bir şekilde giyebilirsin? Yani bunu dikkate almamamız gerekiyor. Arkadaşlar, bunların üniformasını giymememiz gerekiyor. Fenerbahçe'ymiş, Beşiktaş'mış, Galatasaray'mış. Bunlar <laughs> siyasetle iç içe girmiş takımlarlar. Kürt katline destek veren takımlarlar. Gördüğümüz gibi bayrağı gene Kürtlere karşı kullandılar. Hani bizim de aramızda bazı kişiler sürekli çıkıyor ya, bu bayrak hepimizin, siz bu bayrağı nasıl bize karşı kullanırsınız? Yok, bu bayrak hepimizin değil. Bu bayrak Kürtlerin bayrağı değildir. Kürtlerin bayrağı olsa Kürtler katledildiği zaman bu bayrak kullanılmazdı. Neymiş? Bu bayrak Kürt halkının bayrağı değildir. Kendi gerçek bayrağımıza sahip çıkmamız gerekiyor.
Kendi topraklarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. İkide bir bu kardeşlik yalanlarına kapılmamamız gerekiyor. Önümüzde düşman var. Çocuklarımızı katleden düşman var. Çocuklarımız katledilirken mutlu olan bir düşman var. Önümüzde bir kardeş yok yani. Bu yalanlar arkasında gittiğimiz için yeniden Kürtler katlediliyor. Yeniden katliamlar yaşanıyor. Kürt katline devam ediyorlar. Mutlu bir şekilde bunu da sosyal medyada mutlu olarak paylaşıyorlar. Yani bir spor, spor hani diyorlar hani spor insanlık, daha çok sevgi. Bunu bile kaybetmişler. Bu bir spor takımı Afrin'de çocuklarımız katledilirken helal olsun diye paylaşımlar yapabiliyorlar bu katiller için. Neymiş? Her şey siyaset karıştırdılar. Her şey Kürtleri katletmek için, Kürtleri bitirmek için her şeyi kullanıyorlar. Kürt, Kürt gençlerini asimile etmek için her şeyi kullanıyorlar. Bunu da fark ediyor musunuz arkadaşlar? Çoğu gencimiz Fenerbahçe elbisesi giydiği zaman Türk bayrağı içinde var. Giydiği zaman demek ki hani oradan rahatsız olmuyor. Otomatik olarak işte asimile politikası. Asimile ediyor gençlerimizi. Spor yoluyla, bu yolla, bu yolla, her yolla gençlerimizi asimile etmeye çalışıyorlar. Bunun için Fenerbahçe için şaşırmadım. Yani böyle bir şey yaptığı için şaşırmadım. Tam tersi halkıma şaşırdım. Milletime şaşırdım. Milletim, milletimiz buna şaşırdığı için ben milletime şaşırdım. Fenerbahçe'den beklenen bir hareket. Biz daha çok uyanık olmamız gerekiyor. Daha çok milletimize sahip çıkmamız gerekiyor. Daha çok birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Bu takımları sevmeyin, desteklemeyin, üniformalarını almayın, maçlarını izlemeyin. Çünkü maçlarını izlediğiniz zaman otomatik olarak para desteğinde bulunuyorsunuz. Ee, üniformalarını aldığınız zaman para desteğinde bulunuyorsunuz. Katillere destek olmayın. Milletinize sahip çıkın. Bijî Kurd, Bijî Kurdistan. U bibinin Kurd hevalno, bibinin Kurdistanî.